Evet, dolar eriyor. Amerika çökmeye başladı. Bakalım bu paranın değersiz, bu bitmiş paranın gücüne gelin Walmart'ta beraber bakalım. Bir şey diyeceğim. Yorumlarda bir Fenerbahçelileri ve Mesut Özil hayranlarını görebilir miyiz? Yani videoyu durdurup M10 yazabilir misiniz? Lütfen. Videoyu bir durdurun, onu yazın. Şimdi save money, live better diyor. Bakalım bu parayla, çökmüş bitmiş dolarla ne alabileceğiz? Asgari ücret saatlik 13 dolar. 1,5 saat çalışarak yaklaşık 20 dolar para kazanıyoruz. Yani ben mesela 1,5 saat çalıştım ve bunu kazandım. Bakalım bu neler alıyor. Şimdi zaten Amerika'da televizyonların, laptopların, tabletlerin ve telefonların ucuz olduğunu biliyoruz. İşte araba ucuz, benzin ucuz, alkol ucuz, tamam. Ama bunlar temel yaşam malzemeleri değil ki. Bugünkü konumuz bu kadarcık küçük bir parayla, 20 birim parayla temel yaşam malzemelerinden, yani bunlar olmazsa yaşayamayacağımız şeylerden Walmart'ta bakalım neler alabiliyoruz. Özellikle spor yapanlar bunu çok iyi bilir ama spor yapmasanız da yumurta olmazsa olmazlardan biridir. Tüm veganlara saygım var ama yumurta anne sütünden sonra mükemmel değere sahip bir numaralı besin. Süper bir protein kaynağı. Sabahları güne yumurtayla başladığımızı varsayıyorum. Bakıyorum fiyatına, 1.77'ye 18 tane. Bakın şöyle markasını da göstereyim de görmüş olduğunuz gibi 18 tane 1.77. Burada 60 tanesi de 5 dolarmış ama bu kadar bize yeter. Şimdi sağlık açısından sütle ilgili çok fazla spekülasyon var. İşte kimisi diyor ki anne sütünden sonra süt gereksizdir. Doğadaki hayvanlar anne sütünden sonra süt içmiyor. İnsanlar niye içiyor? Kimisi diyor ki süt anaboliktir, kemikleri güçlendirir, şudur budur. Ben tadını seviyorum. Sütü de seviyorum ve protein tozuyla iyi gidiyor. O yüzden 1 dolar 70 sent. Ne kadarmış? 1.89, yani 2 litre diyebiliriz buna. 2 litre sütü 1.70'e aldım. Bunu da buraya koyuyorum. Sporcular proteini genelde kırmızı etten alırlar. Bakın yaklaşık 600 gram olan bu eti 8 dolara alıyorum. Sabah kahvaltısı için süt aldık, yumurta aldık. Ne eksik? Temel gıda. Tabii ki ekmek eksik. Bakın bu görmüş olduğunuz ekmek yaklaşık 20-25 dilim. Evet, 567 gram. Yani yarım kilo falan. Fiyatına bakıyorum. 1 dolar 38 sent. Evet, şu anda bu şekildeyiz. Şimdi spordan önce ara öğün olarak genelde muz tüketiyorum. Görmüş olduğunuz gibi bunda 6 tane var. 6 gün idman yapsak yeterli. 49 sent. Aldıklarım şu an bu şekilde. Burada salatalık var 68 kuruş. Soğan var 98 kuruş sent işte neyse. Şurada portakal var ama bunlar hani temel yaşam malzemesi olarak sayılır mı bilmiyorum. O yüzden biraz daha böyle temel gıdalardan bakıyorum. Etimizi aldık ama bu sade yenmez. O yüzden etle genelde ne yenir? Temel yaşam gıdası değil ama aklıma gelmişken pirinç. Görmüş olduğunuz gibi şöyle koyayım hatta. 1 dolar 64 sente 2 LB, yani 1 kilo pirinç alıyorum.
Temel gıda olarak tabii ki Kinder Sürpriz diyormuşum. 1,5 dolar pahalı geldi. Ayrıyetten temel gıda da değil. Şaka yapıyorum. Bir dakika. Eti aldık. Pirinci aldık da bunu nasıl pişireceğiz? Bize bir yağ lazım. Sağlıklı vegetable yağ alalım. Bu hem salatalara da konuluyor, hem pişirmene de iyi gidiyor. 1,5 litre yağ. Bakıyoruz vegetable oil, vegetable oil. 1.84'e de bunu aldım. Şu anda bu şekildeyiz arkadaşlar. Gelin bir de final olarak olmazsa olmazımız. Yani bunu kullanmazsak öleceğimiz bir şey alalım. Nedir? Drinking water. Yani içme suyu. Yaklaşık 4 litre diyebiliriz. Bir galon bu. 80 sente de su biraz ezilmiş. Bakayım düzgün bir şey bulalım. Şunu alalım. Şu anda bu şekildeyiz. Şimdi ufaktan başlayalım. Süt, yağımız, su, ekmek, etimiz, muza geldik. Yumurtayı da okuttuk. Olduğunuz gibi süt, yağ, su, ekmek, pirinç, kırmızı et, muz ve yumurta. Pay diyorum. 20 doları gönderdik. Şöyle fişimizi de alalım arkadaşlar. 2 dolar.
Thank you for shopping at Walmart.
Bu kadar da paramız arttı. Evet dostlarım. Görmüş olduğunuz gibi aldıklarımız burada. Pirincimiz, yumurtamız, muzumuz, ekmeğimiz, suyumuz, etimiz, yağımız ve sütümüz. Bu kadar. Bunlar da benim kramponlarım. Şimdi dostlarım, bu videonun amacı ne? Fiş elimde. Bakın inceleyebilirsiniz. Ben Türkiye gündemindeki iki şeye çok kızıyorum. Birincisi doların 1.2'den başlayıp 8.5'a kadar çıkarılmasına, oradan da 7'ye düşürülmesine sebep olan kişilerin bunu millete bir başarı olarak yutturması. Yani dolar 1'den 8 oldu, sonra 7'ye düştü. Bu başarıysa demek ki dolar 15 olsa, yani şu an değil, bir sene sonra, 1,5 sene sonra, 5 sene sonra bilmiyorum, 15'e çıkarsa birileri doları. O an Türkiye'nin başında A partisi, B partisi, C kişisi, D kişisi de olabilir. Kişiler önemli değil. Dolar 15. Sonra 14'e düştüğünde, 13'e 12'ye düştüğünde biz bunu başarı olarak mı göreceğiz? Yani kardeşim sen geldiğinde bu dolar 7 idi. Sen bunu 7'den 15 yaptın demiyoruz ama 15'ten 12 yaptın, bravo diyoruz. Buna çok tepkiliyim. İkincisi de Twitter'da çok görüyorum bunu. Dolar çöküyor, Amerika yanıyor. Amerika'nın çöküşü başladı. İşte bilmem Siyonizm parayı Çin'e aktardı falan, böyle boş lakırdılar. Yani bugün kahvehaneye gitsen, bir dolmuşa binsen duyacağın söylemler. Kahvehaneye gitmezsen duymazsın. Dolmuşa binmezsen duymazsın. Ama bu Twitter hepimiz giriyoruz kardeşim. Bu Facebook'a, Instagram'a bütün gençlerimiz giriyor.
Bir şekilde biri favlıyor, biri RT'liyor, biri cevap veriyor, biri paylaşıyor. Bir tane dallamanın fikri senin önüne çıkıyor. Yani çok çöp bilgi dolaşıyor. Çok algı oyunu yapılıyor. Arkadaşlar Amerika'nın doların çöktüğü falan yok. Evet dolar şu anda düşüyor. Ki düşmesini ben de isterim. Ama neden düşüyor? Çünkü faizlerimiz yüksek. Bugün bankaya bakın 1 milyon TL koyan bir adam ne kadar para alıyor? 15 bin lira. 1 milyon TL'ye 1 milyon TL parası olan adam bankaya koyuyor ve aydan aya 15 bin lira alıyor. Bu adam parasıyla neden ticaret yapsın? Faize koyuyor, bekliyor. Dolarda tutmuyor adam. Altında tutmuyor. Faiz yüksek olduğu için TL'de tutuyor. Zaten fark ettiyseniz dolar da faiz arttırıldığından beri düşüyor. Daha tekrar açıklama yapıldı. Faiz yine düşürülmedi. Dolar hala düşmeye devam ediyor. Faiz zaten düşürülmediği sürece dolar bu şekilde devam eder. Ya biz faiz yükselttik. Bu bir stratejidir. Yaparsın. Ben yüksek faiz yanlısıyım ya da düşük faiz yanlısıyım demiyorum. Bu ekonomik bir taktiktir. Faiz arttırırsın, dolar düşer, bu kadar. Amerika yanıyor, batıyor, bittik. Şöyleyiz, böyleyiz. Bunu bu şekilde pazarlamanın ne mantığı var? Daha önce Almancılara da söylemiştim. Başka ülkeleri boklayarak kendi ülkenizi yüceltemezsiniz. Niye başka ülkeyi boklayarak bunu yapalım ki? Kendimize bakalım abi biz. Hatta bir dakika. Üçüncü bir sıkıntı. Abi pandemi geldi, araba fiyatları arttı. Ya pandemi geldi, market fiyatları arttı. Tamam. Pandemi buraya da geldi. Burada da işsizlik tavan yaptı. Burada niye araba fiyatları artmadı? Ya da burada niye 20 dolar hala bunları alabiliyor? Burada suçu biraz marketçilere de buluyorum. O aracılara da buluyorum. Yani dolar 7 iken 8,5 oluyor. Dolar yükseliyor. Her şeye zam yapıyorlar. Dolar 8,5'tan tekrar 7'ye geliyor. Adamlar yaptıkları zamları geri almıyor. Hadi diyelim 8.50'den aldığın ürünleri, birçok şey dolarla geliyor ya. O fiyattan sattın. Dolar epeydir düşüşte. Niye fiyatları indirmiyorsun? Ya da haberlerde mutlaka görmüşsünüzdür. Ben Türkiye'deyken haberler hep çıkıyordu. İşte serada domates 50 kuruş, markette 10 lira. Niye kardeşim? Yani ne oluyor bu arada? Üreten çiftçi üretmiyor artık. Adam da diyor ki ben ne üreteceğim lan? Bu aracı sırf malı A noktasından B noktasına götürdüğü için benden çok kazanıyor. Ben niye bunun akıyla, bokuyla, pisiyle uğraşayım ki diyor tarımın. Ben de aracı olurum diyor. Hani yönetim olarak sıkıntılar var. Millet olarak, halk olarak da sıkıntılarımız var. Stokçusu bir yerden, aracısı bir yerden, anlam veremiyorum. Ayıp değil mi yani? Şu ne kadar tutar Türkiye'de söyleyin abi. Siz oradasınız, siz söyleyin. Ben yeni geldim. Siz söyleyin abi. Herkes yorumlara yazsın. 2 litre süt, 2 litre yağ, 4 litre su, 600 gram ekmek, pirinç, 600-700 gram et, 1 kilo muz, 18 tane yumurta. Yazın abi. Lanet olsun, yorumlara yazın yani bunu. Deyin ki bunların hepsi, şimdi baktım deyin hatta, internetten bakıyorsunuz veya gidip alıyor musunuz? Bunlar zaten kullanılacak ürünler, gidin alın hatta. Yazık yani arkadaşlar, ben gerçekten üzülüyorum. 2018 yılında ben çıktım. 100 TL ile marketten 3 poşet alabiliyorsam geçen yaz geldiğimde İki poşet alabiliyordum. Bu kış geldim 2021'de. Şimdi bir poşet alabiliyorum. Yani arabayı, iPhone'u, teknolojiyi, PlayStation 5'i, benzini geçtim. Şu temel yaşam gıdaları, et, süt, yumurta, su. Bunlar için bari bir şeyler yapılsın ya. Bu halka gerçekten özellikle asgari ücretle çalışan 2000, 3000, 4000 TL maaş alan insanlara yazık. Gerçekten üzülüyorum. Umarım bu video faydalı olmuştur. Kendinize dikkat edin. Haftaya görüşmek üzere. Mücadeleye devam.